Benim gibi sevme, ulan sevme. Ben kimseyi sevmem. Sen de benim gibi sevme. Sen de benim gibi sevme, ulan sevme. Küçük arkadaşımıza çok büyük bir alkış alabilir miyim? Görüşmek dileğiyle Defneciğim. Fotoğraf ha, okey. Ver. Sen de mi istiyorsun? Yalnız Burak Bulut'la fotoğraf çekinemezsin sen. Sen git o tarafa. Gel gel, şaka yaptım gel.
Telefonlarınızın flaşını yakar mısınız bu kardeşime? Çok güzel bir anı olsun be. Yak be. Anam öpücük falan da atıyor. Tut şunu eline. Kız git buradan, ne tek tek çek. Tamam Defne. Bak. Bir tanem, çıtayı o kadar çok yükseltiyorsun ki bizi çok zor durumda bırakıyorsun. Hadi git buradan.
Şimdi arkadaşlar, kardeşler, abiler, ablalar, bir soru sormak